Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. İkinci ek yerleştirme sonuçları bugün itibariyle açıklandı ve yirmi altı Ekim bir Kasım, yani bugün Cuma, haftaya Salı günü yirmi altı Ekim'de başlıyor. bir Kasım bir sonraki hafta Pazartesi günü akşam saat on yediye kadar kayıtlar devam ediyor arkadaşlar. Kayıtlar devam edecek. İlk defa nasıl kayıt olursunuz, ben size şimdi elektronik olarak bu aşamaları göstermek istiyorum. Kayıtlardan sonra da bir de muafiyet işlemleri var. Video içerisinde o ders muafiyeti ile ilgili de bu da önemli bir bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, elinizde kayıda başlamadan önce bir adet resim, vesikalık resim olabilir ya da telefonunuzdan kendiniz de aynı bir vesikalık resim gibi çekebilirsiniz. Ama biliyorsunuz telefonların megabaytları yüksek kalitede resim çekiyor. Onu daha sonra Paint programıyla açıp boyutunu küçültmeye çalışın. A O F nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine giriyorsunuz. Bu arada resim dışında E-Devlet şifrenizin ve bir adet de H E S kodunuzun olması lazım. H E S kodunu mümkünse E-Devlet'e girin. Süresiz H E S kodu olarak işaretlediğiniz zaman on sekiz aylık bir H E S kodu veriyor size. Önümüzdeki vize dönemi, final döneminde H E S kodunuzun aktif olması gerektiği için yakın dönemde bitecek H E S kodunuzu sistem kabul etmez. Bunu baştan bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, a ö f nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine giriyorsunuz. Orta bölümde bakın kayıt otomasyonu var. Buraya tıkladığınız zaman karşınıza aday işlemleri menüsü gelecek. Aday işlemleri menüsüne geldiğiniz zaman bu şu an anlatacağım işlemleri salı günü kayıtlar başlamadan da yapabilirsiniz. Öncelikle şurada bakın profil bölümü var. Profil bölümüne tıkladığınız zaman şöyle bir sayfa açılıyor. Kimlik bilgilerinizi, adres ve iletişim bilgilerinizi, YÖKSİS bilgilerinizi, daha önce üniversite okuduysanız oradan YÖKSİS bilgilerini, e, okul bilgilerimi getir dediğiniz zaman üniversite kaydınız, bilgileriniz otomatik olarak geliyor. Resminizi, dediğim gibi resminizi vesikalık olabilir. Kendiniz telefondan bir arkadaşınıza rica edin. Vesikalık gibi çeksin. Onu küçültün, düzenleyin. Boyutunu o şekilde kullanın. Bakın üç megabaytı geçemez diyor. Yoksa fotoğrafınız yüklenmez. Özel durum varsa şehit yakını ya da bir sağlık raporunuz varsa, biliyorsunuz belli bir oranda sağlık raporunuz varsa ücretsiz şehit yakınlar için de ücretsiz kayıt imkanı var ve H E S kodu bölümü var. Bu bölümleri öncelikle doldurun. Burada en çok sorulan soru telefon numaramı giremiyorum var. Telefon numaranızda dokuz yüz ve beş yüz beş, beş yüz altılı kısmı listeden seçiyorsunuz. Sadece son kalan yedi haneye giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın buraya çok dikkat edin. En az bu konuyla ilgili yüz tane mesaj geliyor. Telefon kodumu, telefonumu yazıyorum. on iki haneli olması gerekiyor. Hata oluyor. Bir türlü sistem kabul etmiyor. Siz sadece yedi hanesini gireceksiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra bakın şurada başvuru yap linkine tıklayacaksınız. Başvuru yap linkine tıkladığınız zaman Şu an ikinci üniversite doğrudan diploma ile kayıt bölümleri aktif. Bakın şurada Y K S ile ek yerleştirme linki var. Bu link yirmi altı Ekim Salı günü sabah saat dokuzda başlayacak demiş ama Anadolu Üniversitesi kayıtları her zaman ilk gün biraz gecikir. Öğlen ya da öğleden sonra büyük ihtimal aktif olur. Y K S ek yerleştirme kaydına tıklayıp buradaki işlemleri doldurup, tabi zaten daha önce profili doldurduysanız buradaki işlemleri çok hızlı bir şekilde ileri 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 diyeceksiniz ve en son onay verdiğiniz zaman kaydınız onaylanmıştır. Şu kadar ücret ödemeniz gerekiyordur diye bir mesaj çıkacak. O ücreti ister o an kredi kartıyla ödeyin, isterseniz gidip Ziraat Bankası A T M'den eğitim ödemeleri kısmından şehir plaka numarası olarak yirmi altıyı seçip Eskişehir yirmi altı plaka numarasını seçip ödemenizi T C kimlik numaranızla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Yani kayıt işleminiz ortalama bir beş on dakika sürer. Hele daha önceden profil bilgilerinizi doldurduysanız iki dakika içerisinde kayıt işleminiz tamamlanmış olur. Bu kadar. Bunları yaptıktan sonra kayıt işleminiz bitiyor. Bakın muafiyet konusu önemli. bir ve iki Kasım arasında üç tane ortak ders var. İnkılap tarihi, Türkçe ve yabancı dil. Bu dersleri daha önce üniversite okuduysanız ya da halen bir üniversite öğrencisiyseniz bu üç dersi geçtiyseniz bir iki Kasım, yani bir sonraki hafta, bu önümüzdeki pazartesi değil bir sonraki pazartesi ve salı günü bir iki Kasım tarihleri arasında muafiyet işlemi yapabilirsiniz. Muafiyet işleminin nasıl yapılacağını da bakın şurada daha önceki videolarım arasında bakın yüklenen popüler videolar var. Ders muafiyet işlemleri başladı diyor. Oradan yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunların dışında ders kaydınızı yaptınız, ödemenizi yaptınız. Ee, öğrenci otomasyonu kısmına giriyorsunuz. Bakın onu da göstereyim. Şuradan e, kayıt otomasyonu a ö f nokta anadolu nokta edu nokta t r adresine girdiniz. Kayıt otomasyonundan kaydınızı yaptınız, ödemenizi yaptınız. Kaydınızın onaylanıp onaylanmadığını öğrenci otomasyonuna tıklayıp yine E-Devlet şifresi e, ve e, bilgilerinizle, şifrenizle ve kimlik numaranızla sisteme giriyorsunuz. Nereye giriyorsunuz? Öğrenci otomasyonu kısmına giriyorsunuz. Evet, öğrenci otomasyonu kısmına girdiğiniz zaman biraz önce kayıt otomasyonundaydınız. Kaydınız bittikten sonra artık kayıt otomasyonuyla bir işiniz kalmıyor. Öğrenci otomasyonuna girdiğiniz zaman bakın şurada kayıt bilgisi linki var sol menüde. Kayıt bilgisine tıklıyorsunuz. Ben de bu arada ikinci üniversite kapsamında yönetim bilişim sistemleri öğrencisiyim aynı zamanda. Bakın şurada öğrenci durumunun, bakın şu alt tarafta öğrenci durumunun aktif yazıyor olması lazım. Öğrenci durumunuz aktif yazıyorsa artık tamamen öğrencilik hayatına resmi olarak artık siz bir öğrencisiniz. Ee, Anadolu Üniversitesi'nin Açık Öğretim Fakültesi'nin bir öğrencisiniz diyebilirsiniz, diyebiliriz. Bunu da yaptıktan sonra bir de e-kampüs sistemini göstereyim arkadaşlar.
Kayıt otomasyonuna girdiniz, kaydınızı yaptınız. Öğrenci otomasyonuna girdiniz, öğrenciliğinizin aktif olduğunu, ücretinizi ödedikten sonra aktif olduğunu gördünüz. Artık dersleriniz e kampüs nokta anadolu nokta edu nokta tr adresine yükleniyor. Burada bakın şöyle benim bu dönem dört tane dersim var. Şurada oryantasyon ve rehberlik ve yönetim bilişim sistemleri bilgilendirme panosu. Burada sizin kendi bölümünüz yazacak. Şu ikisi bir ders değil. Bunlar derse gir yazmış ama bilgilendirme. Bunların altında benim dört tane dersim var. Bakın burada diğer derslerinizi görebiliyorsunuz. Mesela bilgi toplumu ve E-Devlet'e tıklıyorum. Gir diyorum. Bakın burada canlı dersiniz olduğu zaman bu kırmızıya dönüşüyor. Tıklıyorsunuz, kırmızı olduğunu görüyorsunuz. Şuradan online sınavlar yapabiliyorsunuz. Bu aşağıdaki menüleri hepsini tek tek incelersiniz arkadaşlar. Özellikle şu sol menüde <clears throat> takvim kısmına tıklayın. Bakın burada canlı dersleriniz var ise hangi tarihlerde canlı derslerinizin olduğunu görebilirsiniz. Mesela benim yirmi üç Ekim, yani bugün cuma, yarın cumartesi itibariyle saat birde bilgisayar ve bilgisayar programlamaya giriş canlı dersim var. Bu canlı dersler önemli. Bakın burada canlı derslerle ilgili en son iki adet video eklemiştim. Son eklediğim üç videodan ikisi canlı dersler başlıyor. Nasıl girilir, sonradan nasıl izlerim, katılmak zorunlu mu ve detay videom var. Nasıl faydalı olur bana diye. Bir de canlı derse girip o canlı ders üzerindeki deneyimimi paylaşmış olduğum bir videom var. Bu iki videoyu da izlerseniz bayağı faydasını görürsünüz arkadaşlar. Kanalda açık öğretim sistemi ile ilgili şöyle geriye doğru genel bilgileri edinebileceğiniz çok fazla video var. Ve aynı zamanda aynen bu videoda olduğu gibi güncel bilgileri de sınav zamanı, sınav nasıl yapılır, nelere dikkat edilir. Ee, mesela yirmi yedi yirmi sekiz Kasım'da vize sınavına gireceğiz hepimiz. Onunla ilgili de detay videoları paylaşmaya devam edeceğim. Tüm bunların dışında siz ben de paylaşmak istiyorum. Diğer arkadaşlarla da tanışmak istiyorum. Onların hangi bölümleri okuyorlar, nelere dikkat ediyorlar gibi. Bakın şurada Facebook grup sayfamız var. Buraya tıklıyorum. Burada da Facebook üzerinden isterseniz katılabilirsiniz. Facebook'ta mesela ne yazmış bir arkadaş? Merhaba, çalışabileceğimiz ders notlarını nereden görüntüleyebiliyoruz demiş. Bir arkadaş ona cevap vermiş. Ben en son videomla ilgili bir görsel koymuşum gibi. Burada Facebook sayfamızdan da sizler de etkileşim, paylaşım içerisinde bulunabilirsiniz. İlginiz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın.